Yönetim anlayışımızı ve nasıl bir Türkiye için mücadele ettiğimizi isterlerse kolaylıkla anlayabilir, kavrayabilirler. Hatırlayacağınız üzere DEM Parti olarak daha önce yine burada 15-16 Aralık 2023'te yaptığımız parti meclisi toplantımız sonrası yapılan yazılı açıklamadan bazı alıntılar yapmıştım. Yerel seçimlerde izleyeceğimiz stratejiye ve kent uzlaşısı kavramına ilişkin. Kamuoyuna daha önce yazılı olarak da pek çok kez bu kürsüden de eş genel başkanlarımızın da ilgili kurullarımızın da açıkladığı üzere kent uzlaşısının temel çerçevesi parti meclisimizin sonuç bildirgesinde de yer aldığı gibi Türkiye'nin her yerinde kenti var eden, kenti yaşatan sosyal ve siyasal dinamikleri ve bunların en geniş ölçekteki kapsayıcılığı ile birlikte tüm kurum, kuruluş, işçi, emekçi, ekolojist, kadın, gençlik, halklar ve inanç örgütleri, siyasi partiler, emek ve meslek örgütleri, demokrat ve vicdan sahibi yurttaşlar, tüm toplumsal taraflar ve siyasi aktörlerle görüşmek, müzakere etmek, birlikte yürümek, yan yana gelmek, ortak bir mücadeleyi örecek kent uzlaşısı zeminini oluşturmayı öncelikli görev olarak görüyoruz ifadesiyle çizilmişti, anlatılmıştı. Sevgili arkadaşlar, her seçimde olduğu gibi bu seçimde de gözler DEM Parti'de. DEM Parti'de hem kent uzlaşısı ile ilgili hem birinci parti olarak çıktığı yerlerde ve kayyum atanan Kürt illerinde özellikle yaptığı halk oylamasıyla periyodik olarak geliştirdiği stratejiyi aşama aşama sizlerle son derece açık bir biçimde paylaştı ve paylaşmaya devam ediyor. Partimiz siyaseti ilkeler, halkların kazanımları doğrultusunda yürüten neredeyse tek parti Türkiye'de. Bu nedenle de partimiz siyasetin hem kurucu öznesi hem de geniş halk tabanıyla birlikte belirleyici gücü, aynı zamanda da oyun kurucu gücü. Ve tabii ki antidemokratik uygulamaları ve oyunları bozabilecek bir güce de sahip. DEM Parti demokratik güç birliklerinden oluşan bir parti ve bu yan yana gelişleri büyütmeyi hedefleyen bir parti. Bu çerçevede ülke sorunlarının çözümünü demokratik siyasetin genişletilebilmesi için ilkesel ve kamuoyuna açık görüşme ve müzakereler yürütebileceğini defaatle söyledi, söylemeye devam ediyoruz. Başından itibaren söylediğimiz gibi halkların kazanımını esas almayan hiçbir karar, hiçbir anlaşma ve uzlaşmanın tarafı olmaz, olmayacak DEM Parti. Ve bu doğrultuda daha önce de söyledik, tekrar edelim. Aldığımız hiçbir karar, Birilerine rest ya da birilerine jest değildir. Ama bazı şeylere set koyuyoruz, yıllardır koyuyoruz, bunu hep söylüyoruz. Set koyduğumuz şeylerin karşısına ne koyuyoruz? Yerel yönetimler anlayışımızı koyuyoruz. Türkiye tahayyülümüzü koyuyoruz. Demokratik, toplumcu, kadın özgürlükçü, ekolojik, yerelden başlayıp demokrasiyi genele doğru yayan, örgütleyen bir anlayıştan bahsediyoruz. İşte bunun karşısındaki her şeye elbette bir set çekiyoruz. Bazıları kazansın ya da kaybetsin diye değil, halklar kazansın diye çaba sarf ettik, sarf etmeye devam ediyoruz, gayret gösterdik, bu gayrete devam ediyoruz. Ne yazık ki çabamız çoğu zaman kent uzlaşısı kapsamında görüştüğümüz bazı siyasi partilerin kendi işlerindeki iktidar kavgalarına feda edildi. Kent uzlaşısı bazı seçim bölgelerinde küçük olsun benim olsun dar particilik anlayışını ve yaklaşımını aşamadı. Kent uzlaşısı için yine tüm iyi niyetli girişimlerimize rağmen ülke sorunlarından bağımsız bir şekilde ele alınamayacak, biraz önce de ifade ettiğim gibi demokratik, ekolojik, kadın özgürlükçü yerel yönetim modelimiz ve bu modeli görmezden gelenlere bir kez daha buradan sesleniyoruz. DEM Parti Türkiye'nin bu anlamda tutunacak dalıdır. Kent uzlaşısıyla biz tam da böyle bir demokratik dal teklif ettik Türkiye'ye. Özgürlük, eşitlik, adalet ve barış için yerelden başlayıp tüm Türkiye'de birlikte kurabileceğimiz bir demokrasinin teklifiydi bu aynı zamanda. Siyaset demokratik değerleri, halkların uzlaşısını katılımcı, çoğulcu ve sorunların çözümü için inisiyatif almayı gerektirir. Ve DEM Parti başından beri bu inisiyatifi alarak gerçekleştirdi bu görüşmeleri. Bu ilkeler doğrultusunda bir strateji yürüttü. Bütün çalışmalarını bu ilkeler doğrultusunda sürdürdü. Kimseye kaybettiren ya da kazandıran değil, kazanmayı esas alan bir strateji ve yaklaşımla bu kazanma hali halkların kazanacağı bir stratejidir. Kapılarımız bu ülkenin üçüncü yol siyasetini eşit güç olarak gören, Kürt halkını eşit yurttaş olarak kabul eden, herkese her zaman olduğu gibi açık ve açıktı. Asıl cesaret kutuplaştıran, ayrıştıran dile ve söylemlere sarılmadan yolu sonuna kadar yürümekti. Kapıdan girmeyi cesaret sayanların siyasetleri ne yazık ki dillerine de yansıyor. Partimize dönük iktidarın kullandığı dille aynı tempoyu tutturmaya çalışmak, bu siyasetle yarışa girmek geçmişte de olduğu gibi bugün de kimseye kazandırmadı, kazandırmıyor. Ne yazık ki hiçbir faydası da olmuyor.
Sevgili arkadaşlar, sizler de takip ediyorsunuzdur. Kısa adımıza dair yakıştırmalar yapılıyor. Epeydir, özellikle iktidar bloku tarafından. Kısa adımıza yakıştırma yapanlar boşuna çabalamasınlar. Partimiz bu ülkenin demi. Partimiz bu ülkenin mayası. Partimiz bu ülkenin rengi. Partimiz bu ülkenin umudu. Demokratik yerel yönetimler anlayışı, demokratik siyasetin anahtarı. DEM Parti olarak bir yandan da yakıştırmaların yanı sıra iktidarla gizli görüşmeler yapmakla itham ediliyoruz. Tekrar söylüyoruz ki yaptığımız hiçbir görüşmeyi söylemekten kaçınacak bir gelenekten gelmiyoruz. Buna ihtiyaç duymayız. Şayet Adalet ve Kalkınma Partisi ile ya da iktidar blokuyla herhangi bir görüşme yapıyor olsaydık, bunu tüm açıklığıyla sizlerle, kamuoyuyla, gözü, gönlü, kulağı bizde olanlarla paylaşmaktan asla kaçınmazdık. Bu şekilde bir dezenformasyon siyaseti yürüterek DEM Parti seçmeninin, DEM Parti gönüllülerinin kafasını karıştırmaya çalışanlara buradan bir kez daha sesleniyoruz. Bizler Kürt sorununda onurlu, eşit, adil ve kalıcı bir barış için görüşülmesi gereken herkesle görüşürüz. Bu konuda sorumluluk üstlenen, üstlenmek isteyen, rol ve misyon sahibi olan, olmak isteyen herkese kapımızın açık olduğunu sayısız kez ifade ettik. Aynı zamanda bir mücadele ve müzakere partisi olduğumuzun da yine sayısız kez altını çizdik. Bugün buradan bir kez daha hatırlatalım. Konunun Kürt sorunundan bahsediyorum konu derken, konunun muhataplarının görüşebilmesine, bunun siyasetinin kurulabilmesine, yani Türkiye'de barış ve demokrasi siyasetinin kurulabilmesine, barış ikliminin sağlanabilmesine katkı sağlayacak her kesimle görüşürüz. Eğer böyle bir görüşme olsaydı bunu son derece yalın, açık bir biçimde ifade eder, kamuoyuyla paylaşırdık. Şimdi aşama aşama paylaşmaya devam ediyoruz dedik. Nerelerde neler yaptığımızı artık son dakikaları da geride bıraktık. Seçim sathına tamamen girdik diyebiliriz. Eş başkanlarımız alanlarda. Dezenformasyon siyasetiyle kafaları karıştırmak isteyenler bugün eş başkanlarımızın indiği sahalara, alanlara baksınlar.
Seçmen taşıyarak adeta kayyum sistemini seçmenler üzerinden de devam ettirmeye çalışanlar. Bunları kolluk güçlerini araçsallaştırarak yapmaya çalışanlar. Sizlere sesleniyoruz. Kazanamayacaksınız. Hileyle varabileceğiniz bir yol yok. Alanlar bunu bugün bir kez daha Hakkari'den, Kars'tan haykırdı. İnsanlar kararlarını özgür iradeleriyle vermişler. Bunu gösteriyorlar. Ama küçük mühendisliklerle bu iradeyi görmezden gelmeye ya da bu iradeyi yok saymaya çalışanlar şunu bilsinler ki biz de takipteyiz, buna izin vermeyeceğiz. Şimdi gelelim yeni açıklayacağım yerlere. Size 6 Büyükşehir Belediyesi açıklayacağım sevgili arkadaşlar. Adana Büyükşehir Belediyesi son yaptığım açıklamada Adana ile ilgili kent uzlaşısı görüşmelerinin sürdüğünü söylemiştim ve Adana'yı açıklamamıştım. Adana Büyükşehir Belediyesi eş başkan adaylarımız Şehriban Defişat ve Mahfuz Güleryüz. Aydın Büyükşehir Belediyesi'ne eş başkan adaylarımız Suzan Koç, Raif Kanat. Hatay eş başkan adayımız Perihan Pakize Sinemillioğlu. İzmir yine kent uzlaşısı kapsamında görüşmelerin sürdüğünü söylediğim büyükşehir belediyelerinden biriydi. Oradaki adaylarımızı da açıklıyorum. Türkan Aslan, Akın Birdal. Muğla Büyükşehir Belediyesi Candan Süsoy, Yusuf Uludağ ve Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi'ne eş başkan olan adaylarımız Müselma Keskintürk ve Sadi Özdemir. Yeni açıkladığım yerler ve daha önce açıkladığımız yerlerdeki tüm eş başkan adaylarımıza tekrar şimdiden başarılar diliyoruz. Türkiye halkları seçeneksiz değildir diyoruz. Alternatifsiz değiliz. İki bloktan birini tercih etmek zorunda değiliz. Dem gelir, devran döner. Artık dem vakti, Rabe, dem hat ve kazanacağız. Hep birlikte kazanacağız. Eminim şunları da merak ediyorsunuzdur. Siz sormadan ben söyleyeyim ama isterseniz soruları alabilirim. Var mı sorunuz?
Hatay'da tek bir isim söylediniz.
Evet, orada da Hatay'da tek bir isim söyledim. Hatay'la ilgili bana iletilen şu anda gelmiş başka bir isim var mı? Yok. Ama bir son hali veriliyor biliyorsunuz şu dakikalarda. Bizim eş başkanlık sistemimiz çok iyi. İyi ki bunu sordunuz Berfin Hanım. Eş başkanlık sistemimiz asla vazgeçmeyeceğimiz bir sistem. Tam ben de bu konuya gelecektim. Özellikle eş başkanlık sistemi üzerinden son günlerde yürütülen Bazı tartışmalar, maksatlı olarak yapılan bazı maalesef dezenformasyon siyasetinin bir parçası olarak yürütülen bazı tartışmalar demek durumundayım. Bizi bu açıklamayı yapmaya zorunlu kılıyor. Kadın özgürlükçü, demokratik, ekolojik bir yerel yönetim anlayışından bahsediyoruz ve Türkiye'de böyle bir sistemin kurulması için yıllardır mücadele ediyoruz. Eş başkanlık sistemi tıpkı partimizin eş başkanlık genel siyasetinde de vazgeçilmezi olduğu gibi yerel yönetimler modelimizin de vazgeçilmezi. Bu yıllarca kriminalize edilmeye çalışıldı. Bu sistem üzerinden ne yazık ki değişen iktidarlara rağmen değişmeyen anlayışlar oldu ve bize dönük, eş başkanlık sistemine dönük saldırılar oldu. Ama bu saldırılara rağmen eş başkanlık sisteminin bizim temel unsurlarımızdan biri olduğunu, bunun için çok büyük bedeller ödendiğini tekrar hatırlatarak vazgeçilmezimiz olduğunu söylemek ve buradan eş başkan adaylarımızın tümüne de şunu tekrar hatırlatmak isterim. Bizim her belediyemizde yetkili 2 eş başkanımız var. Bizim her belediyemiz eş başkanlık sistemiyle yönetiliyor ve her ikisi arasında da hiçbir fark gözetmiyoruz. Resmiyetle atfedilen bir takım şeyler, imza yetkisi olarak tartışmaya konulan gündemler, başarımızı gölgelemek isteyenlerin yaratmak istediği gündemlerdir. Lütfen bu gündemlere takılmayalım ve artık kazanmak öncelikle biletlerini çoktan beraber kestiğimiz kayyumları göndermek ve kazanabileceğimiz her yerde kazanımlarımızı yükseltmek için DEM'le birlikte yan yana gelerek çalışmalarımıza başlayalım. O yüzden eş başkanlığı olacaktır. Başka bir sorusu olan var mı arkadaşlar? Buyurun.
Esenyurt'ta varılan kent uzlaşısı kapsamında CHP'nin belediye meclis üyelikleri listesinde bir anlaşmaya varıldığı iddiası ortaya atıldı.
Hı hı.
Bu doğru mudur? CHP belediye meclis üyeleri listesinde DEM Parti için boş yerler bıraktı mı?
Tekrar alabilir miyim sorunuzu? CHP, DEM Parti.
Esenyurt'ta evet, belediye meclis üyeliği listelerinde DEM Partiler için bir kontenjan ayrıldı mı? Orada isimler yer alacak mı DEM Parti'den?
Şimdi bu kent uzlaşısı, siz de ilk sordunuz bu soruyu, duymayanlar için sorular duyulmayabiliyor bazen, tekrar edeyim soruyu. Belediye meclis üyelikleri üzerinden ve meclis üyelikleri üzerinden bir soru sordunuz. Epeydir buna ilişkin haberler de var tabii. Kent uzlaşısının kapsamını bu çerçevede biraz açmak istiyorum. Kent uzlaşısını aday gösterme ya da göstermemeye indirgememek gerekiyor. Çok daha geniş bir kapsamdan bahsediyoruz. Şunu çok açık bir biçimde söyleyebilirim. Aday gösterdiğimiz her yerde birinci parti olarak çıktığımız ve halk oylaması yaptığımız yerler de dahil olmak üzere kent uzlaşısı yalnızca Türkiye'nin batısı için geliştirilmiş bir strateji değil. Aday çıkardığımız her yerde adaylarımızı kent uzlaşısıyla belirledik ve ayrıca birinci parti olarak çıktığımız yerlerde, kayyumla mücadele ettiğimiz yerlerde, bunu özellikle belirtmiştik daha önce de, belediye meclis üyelerinin bir kısmının da 3'te 2'sini koşullarımız el verdiği oranda halk oylamasıyla seçtik. Halk oylaması yapmadığımız yerlerde ise ne yaptık? Kent uzlaşısını halk oylaması yaptığımız yerlerde delegasyon listelerini geniş tutarak ama bunun dışında aday gösterdiğimiz her yerde ve göstermediğimiz her yerde kent uzlaşısıyla karar verdik. O kentin sosyal, siyasal, toplumsal dinamikleriyle birlikte karar verdik. İl ilçe örgütlerimizle birlikte karar verdik. Dolayısıyla bizim için kent uzlaşısı bir anlayışın kazanması demek. O anlayışı temsil edecek adayların kazanması demek. Mesela Dersim'de de kent uzlaşısı sağlandı. Eş başkan adaylarımız sağlanan kent uzlaşısıyla ve güç birliğiyle birlikte belirlendiler. Şimdi Esenyurt'ta da daha önce söylemiştim, evet kent uzlaşısı sağlandı diye. Evet, kent uzlaşısı Esenyurt'ta sağlandı. Fakat bu kent uzlaşısını böyle sayısal ve listeler üzerinden bir şeye indirgemek yerine şöyle anlamaya davet ediyorum. Bir belediyecilik anlayışı orada kazanan ve kent uzlaşısı görüşmeleri de Kent Uzlaşısı Komisyonu tarafından bu çerçevede gerçekleştirildi. Umarım yeterli olmuştur yanıtım size, oldu mu? Tatmin oldunuz mu? Teşekkür ederim. Var mı başka sorusu olan? Yok sanırım. Çok teşekkür ederim. Bundan sonra gelişmeleri daha çok tabii buradan da takip edeceğiz. Fakat buradan da açıklamalar yapmaya devam edeceğiz. Biz daha önce de söylediğimiz gibi genel merkezlerde siyaset belirleyen bir parti geleneğini temsil etmiyoruz. DEM Parti olarak alanlarda, sokaklarda, meydanlarda ve sahalarda olacağız. Seçim startını verdik. Epeydir vermiştik zaten ama daha da coşkulu bir şekilde, umutlu, heyecanlı, kararlı bir mücadele azmiyle kazanmak üzere yola çıkıyoruz. 31 Mart'ta hep birlikte halklar kazanacak ve sizler de bu süre boyunca olan her şeyden şu ana kadar yaptığımız gibi açık bir şekilde periyodik olarak haberdar edileceksiniz. Çok teşekkürler, sağ olun geldiğiniz için ve izlediğiniz ve dinlediğiniz için.